You oh, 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 love you so, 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 so. The way I used to love you, oh, I don't wanna know.
Ay şu an umarım dışarıdan izlenmiyorumdur. Çünkü karşımda bir ev var yani bildiğiniz. Neyse. Hadi şu köşeye geçebilirim. Herkese selamlar. Ee, bugün sizlere yeni bir ders çalışma günlüğümü çekiyorum ama şu an dershanede olduğum için boş bir sınıfta konuşabiliyorum size. Umarım beni kapıdan biri dinlemiyordur. Dershanede çok utanıyorum bir şey çekmeye çünkü herkes biliyor. Yani dershanenin tümü biliyor. Yarın Özdebir var falan. İşte bugün şu anda saatlerimiz beş oldu. Arkadaşlarım derse girdi. Ben de ders çalışacağım. Bugün dersim yok. Şimdi derse oturuyorum. Şimdi acilen biraz T Y T matematik çözeceğim. Bir beş test falan. Ardından da A Y T kimyadan ilerleyeceğiz. Kimya ve elektrikten çapın fasikülünden bir otuz sayfa falan ilerleyeceğim. Bir de Türkçe sorularım var. Onları kesip ayarlayıp falan Türkçeciye sormam gerekiyor. Ardından üç tane taramam var. Bu taramaları çözmem gerekiyor. Başka da bir şey yok. Her şeyi sabah hallettim. Şimdi derse başlayalım. Herkese tekrardan selamlar. Şimdi ben eve geldim. Saatlerimiz dokuz oldu. Şu anda bir altı saatlik falan çalışmam bulunuyor. Gün sonunda ne yaptıklarımdan falan bahsedeceğim. Şimdi dinleneceğim, yemek yiyeceğim. Ardından bir saat kadar daha çalışırım diye düşünüyorum. Sonra bırakacağım zaten, konuşuruz. Bu şekilde yarın da Özdebir var. O yüzden yarın da çekeceğim falan. Böyle bu haftalık bir vlog olacak. Umarım beğenirsiniz. Dershanede ne yaptım? Dershanede T Y T matematik hedefimi bitirdim. Ee, A Y T kimyadan bir yirmi sayfa falan ilerledim. on sayfa daha yapmam gerekiyor. Öyle şimdi ben hızlıca pijama moduna geçiyorum. Çalışırken tekrardan görüşmek üzere. Günaydın.
Arkadaşlar günaydın.
Hadi günaydın. Ben şimdi kalktım. Böyle kırk soru geometri çözdüm bu kitaptan. Ee, şu konuyu bitirmiş oldum buradan da. Birinci bölümü. Şurayı zaten ödevde bitirmiştim. Öyle şimdi her gün böyle bu kitaptan kırkar dakika geometri çalışıyorum. Şimdi ajandamdan işaretleyeceğiz. Şuradan kırk dakika geometriyi yaptım. Şimdi Eslem'le birlikte kahvaltı yapacağız, değil mi? Değil mi? <laughs> Özdebir mağduru.
Bebiş kargo gelmiş. Görmüş müydün sen? Sen görmüş müydün? Seni çok özledim ben ya. Ne yapıyorsun? Gitme. Gel buraya. Ne yaptım ben size? Oh. Ne yaptım ben siz giremezsin bir yere. Seni çok özledim. Oraya bir bak, oraya bir bak. Özdebir bu arada zordu ya. Yani matematiği feni aşırı kolaydı. Ama sosyali zorladı biraz. Bilgi sormuşlardı coğrafyada falan bayağı. Öyle biraz zorlandım sosyalde ama matematik falan bence bayağı kolaydı. Süre açısından ufak zorlandım. Süre açısından zorlanmasam çok iyi yapardım bu dönemde bence ama işte neyse sonra konuşuruz. Evet, şimdi geldim masaya ben bu arada. Bugün de şu şekilde göstereyim. Kalıtımdan konuyu çalıştım. dört tane video izledim ben dershanede. Bunları hiç size çekmedim neden. Sizce unuttum aslında video çektiğimi. Ama yarın bence tüm gün dershanede çalışabiliriz. Cuma günü güzel olur bayağı. Aynen, Cuma günü full sizinle çalışacağız. Ee, şimdi yapacaklarımdan bahsediyorum. Duyu organlarından not çıkaracağım ama duyu organlarından soru çözümünü yarın yapacakmışım. O yüzden onu buraya çıkartmıştım. Buraya da yazmıştım ama iptal ediyoruz. Çünkü programda öyle değilmiş. Yani şu ajandamda yazdığım şey öyle değilmiş. Sadece bugün not çıkaracağım şu kitaba. Ardından işte çaptan bir sabah yirmi sayfa kadar ilerlemiştim. Onu otuz otuz beşe tamamlamaya çalışacağım. Ardından da aradan kalıtımdan soru çözeceğim. Bir yetmiş seksen soru var diye hatırlıyorum. Şimdi böyle Discord'a falan girdim. Bu arada biz sizinle birlikte Discord'dan bir sunucu açtık. Oradan birlikte çalışıyoruz. Şu an biraz eve geç geldiğim için böyle yetişemiyorum aslında ben çok. Ama siz ben yokken de orada çalışabilirsiniz. Bu arada bir dakika çilek miyavlıyor. Beni özledin mi? Beni özledin mi? Hih. Teşekkür ederim. Ben de seni çok özledim. Çek sıpa seni. Onu yiyemezsin. Herkese selam. Şu anda <laughs> Cuma günündeyiz. Ben hızlı bir şekilde hazırlanıyorum. yirmi iki Ekim saatlerimiz de dokuz on üç. Hemen şurada bir toplayayım maskemi burada. Bir paragraf problemimizi alalım hızlı bir geometri için üç dört beşin geometrisini alıyorum. Buradan Türkçe ödevim var. Paragrafı buradan çözüyorum. D problemler. Ardından çapa fasikülü. Yorganların notlarımı ve parafın ayeti biyolojisini alıyorum. D arının biyolojisini alıyorum. Kaldım şuradan.
Ay gözüküyor muymuş bilmiyorum. Şuraya koyacağım size ama. Şimdi ben hazırlandım. O kadar otobüse koştum koştum. Otobüs gitti yani. Hep annem yüzünden. Herkese özür dileyerek aslında çok selamlar. Şimdi saatlerim şöyle on iki oldu görebileceğiniz gibi. Cuma günü de bitiyor. Ee, yarın benim şuradan da görebileceğiniz gibi yine altı saat dershanem var. Öğleden sonra da çok kalabalık oluyor dershanede çalıştığım yer. O yüzden ne çekebilirim bilmiyorum ama bu videoyu biraz böyle uzun devam ettirmek istiyorum. Çünkü edit yapmaya cidden vaktim olmuyor. Böyle vakit bulana kadar resmen devam edecek gibi bu video. Yaptıklarımı da şöyle göstereyim istedim. Aslında sabah güzel çekiyordum video ama sonra bir ara unuttum. Sonra da bilmiyorum çekemedim yani. Bugün de bu şekildeydi. Bu arada benim bir saat önce falan koçumla görüşmem vardı. Gördüğünüz gibi işte yeni haftayı planladık falan filan. Ondan sonra burası da bu şekilde. Hedefimiz yine kırk bir saat falan. Şuradaki taramaları hallettim ben hemen şimdi. Yarın altı saat dershanem olduğu için bir beş saat falan çalışmam gerekecek. Şimdi ben hızlıca ya da yapmasam da olur gerçi ajandamı dolduracaktım ama şu an vazgeçtim. Çantamı hazırladım. Oo, hoş geldin bebeğim. Ay özledin herhalde beni. Özledin mi? Beni özledin mi? Çilek. Beni özledin mi? Isırmıyorsan özlemişsin demektir. Evet bakın kokluyor. Ben seni çok özledim. Oo. <laughs> Telefonu koklayacak. Bebeğim. Seni çok seviyorum biliyor musun? Çok güzelsin. Evet, kol yalama seanslarımız başlayacak bizim. O yüzden ben de hızlanayım. Bu şekilde o zaman yarın görüşürüz. Ben şimdi şuraları toplayıp yatacağım zaten. Çilek de yatmaya hazırlanıyor. <laughs> Kucağıma geliyor.
Siz veya yavaş nasıl konuşabilirim bilmiyorum ama bir şekilde anlatmaya çalışacağım size. Çok kötü de rüzgar var. Umarım sesim geliyordur. Gelmiyorsa sileceğim yani mecbur buraları. Ee, şimdi zaten görüntü kötü, bu yüzden özür dilerim ama şimdi ben dershaneye doğru yola çıktım. Otobüsle gideceğim zaten. Otobüsün de gelmesine beş on dakika var. Bugün bu arada Özdebir kitapçıklarımızı alacağız. Cevap anahtarı da gelecek diye biliyorum. Özdebir açıklanınca da zaten size söyleyeceğim. Büyük ihtimalle tabii aşırı berbat gelmezse.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed.
<laughs> Bu şey böyle sessiz ve kocaman. Ben kilo almış gibiyim ya. Videolarımı özledin mi?
Evet.
Doğruyu söyle. Hayır değil.
Videolarımızı ne var? Ne kadar kazanıyor bir de o kadar ders çalışıyor mu? Bu ikisi o kadar çok soruluyor ki.
İkisi de hayır. Yani şey.
Evet ben hayır.
En az miktarda.
Ya alalım mı? Biz götürelim mi bunu?
Nereye götüreceğim?
Evet.
<laughs> Kocaman senden büyük o.
Annemler almaz ki bu.
Çok tatlı değil mi?
Bembeyaz ya.
<laughs>
Gidiyorsunuz da.
Poşet ağır olunca iki kişi.
Evet.
Çarşı sarmadı.
Çok kalabalıktı ya.
<laughs> Bizlik değil değil mi? Bak şu an o kadar mükemmel ki eve gidecek olmak.
Çantadan koyacağım çantayı.
Evet.
Aynen.
<laughs> Kesinlikle.
Yemin ederim var ya.
Doldurduk o çantayı bir de.
Senin boyun kısaldı üstten asla asla sanki kambur kalacaksın yemin ederim ya. Bir de o kadar kavga yaptım yani. Onu iç bari.
İşte. Hadi şöyle dönelim.
<laughs>
You wanna say to me now? I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Herkese günaydın. Şu anda saatlerimiz dokuzu on geçiyor. Ben noktalama işaretleri falan çözüyordum. Neyse size bir şey söyleyeceğim şimdi. Hemen bir yaptıklarımdan bahsedeyim. Şurada zaten dağ gibi bugün yapacaklarımız var. Onun dışında e, bu kitaptan ödevim var. Onu hallediyorum. Paragraf kısmını ve hatta bir dakika şöyle göstereyim. Dershane ödevi. Şu ilk üç üniteyi geçen ödevde bitirmiştik. Şimdi de dört, beş, altı, yedi, sekiz bitecek. Ben yediyi de bitirdim dün. sekizin bir kısmını bugün bitireceğim. Bir kısmını yarın bitireceğim. Daha zamanım var zaten. Onu biraz böyle yavaş yavaş yapıyorum güzel gitsin diye. Ondan sonra paragrafı da her gün buradan düzenli çözerek burayı bitiriyorum. Zaten bu da az kaldı. Neyse işte paragrafı çözdüm. Problemi çözdüm. Problemi de şu çapın fasikülünden çözüyorum. Bu da çok az kaldı bu arada. Son uzman testlerine falan geçtim. Buradan da noktalama işaretleri çözeceğim şimdi. Büyük ihtimalle dört test çözeceğim. Bakayım. Aynen şu dört testi çözeceğim. Ondan sonra biraz şu yapacaklarımı anlatayım isterseniz. Ee, acilin bu fasikülünden bir on yedi sayfa kadar logaritma çözüp logaritma kısmını kapatacağım. Full karma testleri kaldı zaten, onları çözüyorum. Ardından A Y T kimya çalışacağım. Buradan dershane ödevim var. Kafe denginden e, kimya ve elektrik, modern atom teorisi falan filan onları çözeceğim. Ee, bir de organik kimya çözmem gerekiyor aslında. Onu biraz da sonraya bırakırım. Büyük ihtimalle ardından çaptan çözmem gerekiyor. Belki çapı biraz bu hafta bırakabilirim. Çünkü buradan çok fazla konu ödevim var. Onun dışında biyolojiden mitozdan beş, mayozdan beş test çözeceğim. Buradan kırk dakika geometri çözeceğim. Ardından bir de yirmi yirmi beş soru kadar da T Y T fizik çözeceğim. İş güç enerji çözeceğim. Öyle. Aslında çok tatlı güzel bir program var bugün. Çalışmadım aslında ama biraz böyle isteksiz hissediyorum kendimi. O yüzden direkt şimdi bir kahve falan yapacağım. Ee, içtikten sonra ve kendime geldikten sonra tekrar devam edeceğim. Çünkü bir şekilde böyle bir şeyler bulup devam etmem gerekiyor. Öyle modumu yükselsin diye şimdi kahve yapmaya gidiyorum. Bu arada bu saati yeni aldım ve çok hoşuma gidiyor. Dijital bir şey istiyordum ve dokunmatik olmasını istiyordum. Özellikle benim için şu kısım önemliydi. Kronometre ve sayaç kısmı. Öyle bunları bayağı kullanıyorum. Onun dışında zaten bayağı bir özelliği var. Çok hoşuma gidiyor. İşte attığım adım sayısını, kilometreyi, kalp atış hızımı vesaire her şeyi hesaplıyor. Uyku düzenini falan da hesaplıyor. Bayağı güzel. Derin uyku, hafif uyku olayları falan var. Ee, bayağı güzel. Bunu da isterseniz aşağıya linklerime bakarsınız. Ay öyle şimdi ben hızlıca kahve yapmaya gidiyorum. Burada masam leş. Buz gibi burası, gelsene. <laughs> Gelsene. <laughs> Çok tatlısın. Tamam bırak artık, kahve yapmaya gideceğim. Bir kere seveyim gideceğim, seveceğim. Hah. Aferin sana. Selamlar. Bakın sabah neredeydim, şimdi neredeyim. Kendime salonda böyle bir ortam yaptım.
Hello, herkese merhaba. Ee, şimdi size biraz bugünü özetlemem gerekiyor. Ardından videoyu kapatacağım. Şu an ayın kaçı biliyor musunuz? Kasım'ın dördündeyiz. Ben bu videoyu o kadar saçma uzattım ki bunun farkındasınız zaten. Şey gibi oldu. Ekim ayı ders çalışma günüm gibi bir şey oldu. Ama biraz düzene girebilirsem Kasım ayında gayet güzel videolar atmayı düşünüyorum. Sadece çalışmam hakkında biraz bir problemlerim vardı. Biraz böyle aksaklıklar yaşadım birkaç gün. O yüzden onları toparlamaya uğraşıyordum. Videoyu şöyle kapatmak istiyorum. Çünkü videonun aslında konusu buydu. Ekim ayında biliyorsunuz ki Özdebir'e girdik. O yüzden diyorum ki şimdi bilgisayardan bir Özdebir sonucuma bakalım. Çünkü büyük ihtimalle merak edeceksiniz. Özdebir benim açımdan çok iyi geçmedi. Daha iyisini yapabileceğimi düşünüyordum ama kendi açımdan beklediğim gibi bir sıralama ya da net değildi. Daha yüksek yapmak istiyordum. Ama şöyle, ben normalde yani diğer dersleri iyi yapsam da Türkçe için kötü geliyordu sürekli. Yani en fazla yirmi dokuz yapabiliyordum ve otuzun üstüne asla çıkıp sabitleyememiştim. Ve Özdebir'de çoğu kişi zaten Türkçe'de zorlanmıştı. Ben e, Özdebir'de otuz bir otuz iki falan yaptım. O yüzden kendi açımdan bu güzel bir şey oldu. Çünkü Türkçe'de gerçekten kötü yapıyordum. Ee, ve bir türlü sabitleyememiştim. O yüzden bu beni mutlu etti. Onun dışında biraz matematiğim kötü geldi. Buna üzüldüm. Şu an zaten netlerime düzgün bir şekilde bakarız ama biraz yorumlayayım istedim. Nasıl ya? <laughs> Nasıl girmedim sınava, ciddi misin? Şu anda nedensizce sınava girmedi olarak gözüküyorum ama ekrana biraz böyle şey koymaya çalışırım. Girdiğim e, sınav tablosunda yüz seksen dört bin katılım olarak gözüküyordu. Sonradan katılım olduysa bilemeyeceğim. Ama yüz seksen dört binde on bin falan geldi sanırım ortalama. Yine ekrandan görebilirsiniz. Öyle net sayılarıma falan da bakarsınız aslında. Sizin için de umarım güzel geçmiştir. Şimdi dediğim gibi dört Kasım'dayız. Saatlerimiz on bir. Bu benim <laughs> yarın yapacağım, kullanacağım kitaplar falan. Şu anda uyumaya gidiyorum ben. Yarın sabah güzel bir güne umarım başlangıç yaparım. Biraz da şimdi video editleyeceğim. O yüzden mutluyum çünkü bayağıdır video atmıyorum. Artık çok özledim yani. Ama Kasım'da size söz, söz versem mi bilmiyorum ama tutamamaktan çok korkuyorum. Elimden geleni yapacağım. Buna inanabilirsiniz. Bu arada cidden sınav senesi zormuş. Yani böyle konuşmaya ihtiyacım olduğum bir dönemde olduğunu fark ettim şu an boş boş <laughs> konuşunca. O yüzden sanırım videolar böyle gelecek sürekli. Çünkü ben konuşmak istediğimi ve bunun bana iyi geldiğini fark ettim şu anda. Sizin yorumlarınızı da bekliyorum bu arada. Umarım videoyu severek izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Ay bu arada kırk bin olacağız. Lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka güzel bol bol çalıştığımız videolarda görüşmek üzere. Bay bay.